Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım, zat hallerinize Serhat şehrimiz Hakkari'den saygı ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Şu an Hakkari Gençlik Merkezi'nde Deneyap Teknoloji Atölyemizde gençlerimizle beraber bu güzel hizmeti açmak üzere huzurlarınızdayız. Buradan tüm Hakkari'liler adına, gençlerimiz adına başta zat haliniz olmak üzere proje paydaşları Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, TÜBİTAK'a ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'na şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Deneyap Atölyemizde Hakkari Merkez ve Yüksekova'mızda 160 öğrencimiz eğitim almaktadır. Milli teknoloji hamlesinde rol alacak gençlerimiz için çok değerli bir fırsat olan Deneyap Hakkari'mize, Türkiye'mize hayırlı olmasını temenni ediyor, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Evet, biz de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimize şahsım, milletim adına üstün başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Rabbim yar ve yardımcılar olsun diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Valimize de hatırlatma yapalım. 30 ilimize aynı anda kurdelemizi keseceğiz. Şu anda kesmemelerini rica ediyoruz Sayın Valim. 30 ilde.
İdris Bey, acele etme, aynı anda 30 ilde kordelaları keseceğiz. Evet, bağlantıları kuralım. Yalnız yanıma kimleri alıyoruz?
Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi bir de Edirne ile
Anlaştık Sayın Cumhurbaşkanım.